O yasaklar zamanında ben hatırlıyorum. bin dokuz yüz kırk üçte Allah alem o zaman hafızla jandarmalar gelip götürüyordular karakola. Bir seferde geldiler yine ikinci seferde götürünce böyle hocamızı gözleri ama olduğu halde Allah rahmet eylesin böyle karşımıza falakaya yatırdılar. Falakaya vurduktan sonra bu sefer sıra bize geldi. elli beş kişi Kur'an'a gidenler onu. Her birimize birer cop vurdular. Bundan sonra gitmeyeceksiniz okumaya. Bundan sonra yine devresi günü iki gün sonra yine babamız anamız illa okumaya. Ya düne gün öbürsü gün bizi dövdüler. Nasıl? O, madem ki hafızlık için canımız feda. İlla gideceksiniz. Öyle bir şey bırakmışlar. Ve elhamdülillah böylelikle yani o devir yani karanlık bir devirdi ha.